Kızım ya, benim çok uykum geldi ya. Kızım. Duyuyor mu beni? Benim çok uykum geldi. Anne duyuyorum. Benim de çok uykum geldi. Gel uyuyalım.
Çocuğu beğenmiştir en fazla.
Aa, zaten akşam oldu.
Yani şey diye söyledim yani.
Aa, kızım da uyumuş. Benim de çok uykum var.
Bu zamana kadar her şey senin
Aa, açıkmış. Dur kapatayım. Tamam, iyi oldu. Ben de uyuyayım var.
Ben de ortak oldum, hatırlatırım.
Ya ya. Ana bu kapı niye açık? <laughs> Eve sonunda girdim. Bir eve sonunda girdim. Bir şeyler karıştıralım. Yoga. Yoga asla sevmem. Şöyle bir yerleri karıştıralım.
Ya evet hocam.
At. Her yere at ulan. Ya ya. Güzel oldu burası. Banyoyu çok da karıştırmayalım. Yoksa ben bittim. Televizyon durmuş. <laughs> Radyolar falan atalım. Tamam. Sonra burayı çok dağıtmamıza gerek yok. Bakımlar. Bakımlar asla olamaz. Neyse zaten içeride uyuyorlar. Duyamazlar. Tamamdır. Anahtarlıklar. <laughs> Zaten burası çok kirli. Burayı daha çok kirletelim. <laughs> Güzel oldu. Neyse evden çıkalım. Dur, çıkmadan önce evde saklanacağım. <laughs> Ha ha ha, saklandım, burada beni bulamazlar. Kızım ya bir tuvaletin... Bu ne ya? Bu evin hali ne? Ya anne çok üşüdüm ya. Ya görmüyor musun sen ya? Evin haline bak. Dur temizleyeyim ya. Biz mi yaptık acaba? Allah Allah, evi niye biz yapalım acaba? Ha doğru. Dur. Hop. Niye bağırışmalar geliyor be? Allah Allah. Kim yaptı acaba? Onu bile tanımıyoruz. Dur ya. Şunu şöyle. Şuna koyalım.
Ha, tamam. Şimdi buraya bakalım. <gasps> Radyolar. Radyolar kızımın ve benim en sevdiğim radyolar burada. Dur ya. Ne? En çok burayı dağıtmış. Allah bunun belanı versin ya. Her yeri ne olsa ne olsa her yeri dağıtmış ya. Allah Allah. Bizim evden ne istiyorsunuz ya? Biz size ne yaptık ya? Allah Allah. Neyse. Heh, temizledik. Hı. Kızım gel. Ah, tuvaletim kaçtı ya. Neyse hadi gel. Hı, gidelim.
Şimdi burayı şey yapacağım. Roh, roh, roh. Tamamdır. Şimdi burada saklanacağım. Burada beni asla göremezler.
Kızım bak vallahi döveceğim ha. Hep tuvaletin geliyor. Ya ne yapayım? Bir asansörde kalacağım. Tamam. <gasps> Allah belanı versin. Bir de burası mı kaldı ya? Öf. Bari koyayım ya. Bizden ne istiyorlar? Eğer bu şaka amaçlıysa kendimi yerlere atacağım ya. Gel. Heh. Of.
Hı?
Kızım.
Efendim anne. Ada, ben kendimi güçlü olarak mı zannettim lan? Hadi yallah. Kendimi güçlü olarak söylemiş miydim anne?
Yo, söylemedim.
Şimdi söyledim. Bu kadar basit değildi. <sighs> Neyse hadi gel uyuyalım. <laughs>